Merhaba çocuklar. Dün konumuz paralarımızdı. Şimdi size paraların birbirine nasıl da dönüştüğünü, nasıl da birleşince aynı para olduğunu biraz anlatmak istiyorum. bir lirayla başlayalım. bir lira tabii ki de bir liraya eşittir. Eşittir ne demekti çocuklar? Aradaki şu işaret bu taraf ve bu taraf, yani eşitliğin sağ ve solu birbiriyle aynı olmak zorundaydı. bir lira bir liraya eşittir. Buraya bakalım. bir lira iki tane elli kuruşa eşittir. Yine bir liramız var. bir lira dört tane yirmi beş kuruşa eşittir. Bu şu demek, dört tane yirmi beş kuruş birleşince bir lira olur. Bakın burada bir sürü para var. bir lirayı on kuruşlarla yapmak istersek on tane on kuruş kullanmamız gerek. on tane on kuruş bir liraya eşittir. Sadece bir lira için yapmayalım bunu. elli kuruş için de yapalım. elli kuruş koydum buraya. iki tane yirmi beş kuruş koyarsam iki tane yirmi beş kuruş elli kuruşa eşit olur. Aynı zamanda beş tane on kuruş da birleşirse yine elli kuruş olur çocuklar. Bunun dışında on tane beş kuruşu da birleştirirsem, yan yana koyarsam yine elli kuruş olur. Dün saymıştık. Aranızda hatırlayanlar olabilir yine. Bakın koydum buraya elli kuruşu. Şimdi sayacağım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Gördünüz mü? on tane beş kuruş da birleşirse yine elli kuruş olur. yirmi beş kuruş için bakalım. Buraya bir tane yirmi beş kuruş koydum. on kuruş aldım. on yirmi beşe eşit midir? Hayır değil. O zaman devam ediyorum. on kuruş daha koydum. on, yirmi oldu. yirmi, yirmi beşe eşit midir? Yine değil. O zaman bir tane de yanına beş kuruş koydum. Bakın ne oldu? on, on daha yirmi, beş daha yirmi beş. Bu üçünün toplamı yirmi beş ve yirmi beş kuruş eşittir yirmi beş kuruşa. Tamam mı çocuklar? on kuruşu elde etmek için de acaba şuna mı ihtiyacım var? iki tane beş kuruş. beş, beş daha on eder. Peki.